Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimizin ismi soğan kavurması, domates, menemen, biber karışık. Yanında da turşu, burun tıkanıkları ve neredeyseniz gribe hepsine iyi geliyor. Yanında da peynir, soğanı tek yutabilirsiniz, tansiyon ayarlar, tuz ve ekmek yanında ve en sona çay keyfi. Çay keyfi. Az önce çayla içiyordum bunu, vişne arada. İsmini göstereyim, vişne. Evet, şöyle tablo yapayım. Bir şöyle bir tablo. Herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun diyorum. Güneş vuruyorsa şöyle yapayım. Ve çay da bitiyor. Çayımız da yeni. Demledim. Ve arada çayımızı da içiyoruz. Ve hepinize afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın.